Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir dizi gezi inceleme ve AK Parti ortak akıl çalıştayına katılmak üzere Kahramanmaraş'a geldi. Bakan Şimşek, Ramada Otel'de onuruna verilen sabah kahvaltısının ardından vergi rekortmenlerine ödüllerini verdi. Bakan Şimşek daha sonra cuma namazını kılmak üzere Abdülhamit Han Camii'ne hareket etti. Cuma namazının ardından Bakan Şimşek, AK Parti İl Teşkilatı tarafından onuruna verilen öğle yemeğine katılarak partilerine seslendi.
Sizleri burada bir arada görmekten dolayı biz de çok mutluyuz. İnşallah Kahramanmaraş'ımızın, ülkemizin gelişmesi, kalkınması için bir takım ruhuyla buradaki bütün kardeşlerimizle birlikte daha çalışacağız. Ülkemizi daha ileriye götüreceğiz. Şehrimizi sürekli güzelleştireceğiz. Dolayısıyla bu çerçevede hepinizin desteği, hepinizin katkısı çok önemli. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize afiyet olsun. Hepiniz davetlisiniz. Kültür Merkezi değil mi? Yani Kültür Merkezi'ndeki toplantımıza hepiniz davetlisiniz. Eğer zamanınız varsa buyurun gelin. İşiniz gücünüz varsa da tabii ki saygı duyuyoruz. Ben tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Afiyet olsun, Allah razı olsun.
Bakan Şimşek, Mado evindeki yemeğin ardından Kahramanmaraş Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde düzenlenen ortak akıl çalıştayına katıldı. Basına açık bölümde partililerine ve halka sunum yaparak AK Parti'nin 2002 yılından bugüne yapmış olduğu icraatlardan bahsetti.
Arkadaşlar, tabii ki burada ülkemizin refah seviyesini şöyle söyleyeyim size. Yani refah seviyesinin bir ölçüsü o ülkenin gayri safi yurt içi hasılasıdır. Türkiye büyük hedefleri olan bir ülke. Ve şu anda Avrupa'da 6. büyük ekonomiyiz. İnşallah ilk üçe girmeyi tabii ki hedefliyoruz. Şu anda dünyada 16. büyük ekonomiyiz. Tabii hedefimiz ilk 10'a girmek. Büyük bir yarış var tabii. Bu yarışta başarılı olmak için istikrar gerekiyor. Yapısal reformlar gerekiyor. Ve en önemlisi beşeri sermayemizin kalitesinin daha da yükseltilmesi gerekiyor. Yani bizlerin, insanımız, çünkü asıl olan insandır.
Bakan Şimşek'in sunumunun ardından toplantı basına kapalı olarak devam etti.